After party elbiseleri çok amaçlı elbiseler. Yani işte gelin onu kuaföre giderken kullanabiliyor. Kuafördeki süreç boyunca çekimlerde çok tatlı çıkıyor, kullanabiliyor. Dış çekimde ekstra bir ürün olarak kullanabiliyor. Ee, tabii adı üstünde düğün sonrası o arkadaşlarla verilen partide de çok sevilerek kullanılan parçalar. Bunların da yine sınırı yok aslında, moda kimliğinize göre işte pantolon, blazer'dan oluşan bir takım elbiseden başlıyor. Çok mini, çok frapan, mayovari, e, sadece dantelden oluşan elbiselere kadar uzunca bir skalası var. Birçoğunun işte örneğini burada bulabiliyorsunuz, masalda bulabiliyorsunuz. Artı başka bir şey istiyorsanız, bambaşka bir şey, gelinliğinize benzeyen ama minimal bir şey, hiç giyemeyeceğiniz, başka bir işte partide, başka bir düğünde kullanamayacağınız, e, dramatik bir şey istiyorsanız bunu da sizin için tabii ki tasarlayıp üretebiliyoruz.